Dostlar merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu yine bir kutu açılışı olacak. Kargomuzu az önce kargo firmasından teslim aldık arkadaşlar. Ürünümüzün üstündeki ambalajları, yani etiketleri söktük. Şimdi kutumuzu açacağız arkadaşlar. Bakalım kutumuzdan ne çıkacak diye sizleri merakta bırakmayacağım arkadaşlar. Bir banyo, daha doğrusu banyo değil, pardon. Mutfak arkadaşlar. Mutfak veya lavabo bataryası arkadaşlar. Çift su girişli. Yaklaşık 300 küsurattı galiba fiyatı. Tabi bizler kupon indirim falan uyguladık arkadaşlar. Çift su girişli. Yani bize maliyeti galiba 200 TL'ye mal oldu. Kupon kullandık. İndirim sitenin kendi indirim kuponu da vardı. Aynı zamanda kendi kuponlarım da vardı. Bize maliyeti dediğim gibi 200 TL gibi bir maliyete mal oldu. 300-400 TL abartılı fiyat biçiyorlar. Bence bu fiyatı hak etmiyor. Normal bildiğimiz mutfak veya lavabo bataryası çift su girişli arkadaşlar. Şöyle kutu üzerine göstermek istiyorum. Su armatürü diye geçiyor. Sena galiba. Yanlışsam düzeltebilirsiniz arkadaşlar. Burada Made in Türkiye galiba. 3 yıl garanti. Fabrika hatası olan mamullerde yenisiyle değiştirilir denilmiş. Şuraya baktığımız zaman Sema'ymış arkadaşlar. Sena değilmiş, Sema'ymış. Bu çeşme M harfi oluyormuş. Banyo mix denilmiş. 40 milim kartuşlu. Büyük bir kartuşlu arkadaşlar. Yani içindeki kartuş büyük kartuş. Bu arada burada banyo batarya resmi var. Oysa ki ben lavabo veyahut da mutfak eviye sipariş vermiştim. Umarım banyo gelmemiştir. Çünkü 2 adet banyo olacak. Farklı bir firmadan banyo bataryası da sipariş vermiştim. Yani ikinci bir banyo ürüne ihtiyacım yok. Umarım firma doğru ürünü göndermiş. Yani sipariş verdiğim ürünü göndermiş. Bu arada açma noktasını bulmaya çalışıyorum arkadaşlar. Evet, açma noktası burasıymış. Ters tutuyormuşuz. Yazılarını da arkadaşlar şöyle biraz kamerada göstereyim. İlgilenenler belki okumak ister. Okuyarak zamanınızı almak istemiyorum. Sizler durdurup okuyabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar bu tarz videolar gerçekten sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Lütfen kanaldan desteklerinizi esirgemeyin. Gerçekten kutu açılımı sıkışmış mı, yapıştırılmış mı çözemedim. Açamadım arkadaşlar.
Kutu farklı. Yanlış yerden açıyormuşuz dostlar. Kutu böyle açılıyormuş. Evet. Arkadaşlar, bu tarz videolar sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Kaldığımız yerden devam edecek olursak lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Beğenin, paylaşın, fikir ve görüşlerinizi yazın. Sizden sonra izleyecek arkadaşlar yol göstermesi için. Çünkü sizden sonra da bu videolar izleniyor. Lütfen beğenip paylaşmayı, yorumlamayı, fikir ve görüşlerinizi yazmayı ihmal etmeyin. Önerinizi yazın sizden sonra izleyecek arkadaşlar yol göstermesi için. Fikir ve görüşünüz yoksa dahi bir nokta, bir kalp bırakırsanız bu bizim için çok değerli, videolarımızın ön plana çıkmasını sağlıyor. Ayrıca sosyal ağlarınızda, eşinize, dostunuza paylaşırsanız bizi mutlu edersiniz. Evet dostlar, ürünü çıkarttırıyoruz. Gerçekten beklemediğim ürün geldi. Ben mutfak lavabo bataryası sipariş vermiştim. Firma bunu bana göndermiş. Şaşırdığım nokta bu. Niçin bunu göndermiş? Anlam veremedim gerçekten. Çünkü benim siparişim arkadaşlar, dediğim gibi daha bugün farklı bir firmadan banyo bataryası siparişi verdim. Ama firma maalesef mutfak lavabo bataryası yerine banyo duş özelliği olan bataryası göndermiş. Niçin böyle bir hata yapmış anlamış değilim. İadeyle uğraştıracak bizi bu hatayı yapması. Çünkü doğru ürün değil. Bu arada yazısız bir garanti belgesi. Fatura galiba firma siteye yüklemiştir. Ama ürün gerçekten beklediğim ürün değil. Biliyorsunuz lavabo ve mutfak bataryaları farklı olur arkadaşlar. Banyo bataryalarından. Maalesef satıcımız hatalı mı, elindeki ürünü mü satmaya çalışmış bilmiyorum. Bize banyo bataryası yollamış. Bilseydim ki banyo bataryası yollayacağını en azından bugün sipariş ettiğim ürünü banyo bataryası yerine mutfak bataryası siparişi verirdim. Mutfak bataryaları arkadaşlar banyo bataryalarından daha ucuz. Yani mutfak evye veyahut da lavabo çift su girişli bataryalar elbette ki banyo bataryalarından daha ucuz. Yani örneğin bunun fiyatı 600 küsuratlarda satılıyor. İnternette 630 fiyata satılırken bugün sipariş verdiğim örneğin bu 600 küsuratlarda satılırken banyo bataryası musluğu, oysa ki lavabo ve elbette ki mutfak evye bataryaları ise arkadaşlar 200-300 arası satılıyor. Yani bunun fiyatına 2 adet lavabo ve mutfak bataryası satın alabiliyorsunuz. Ama satıcı firma dediğim gibi hatalı mı, bilinçli mi, elindeki ürünü mü bitirmeye çalışmış bilmiyorum ama bize bir adet banyo bataryası yollamış.
Firma ile yazışacağız. Bakalım ne olacak bilmiyorum. Yine yeniden bir mutfak veyahut da lavabo bataryası siparişi vermek zorunda kalacağız. O ayrı bir sorun olacak bizim için. Burada avantajlıyız. Yani eğer ürün sağlamsa şayet. Burada avantajlıyım çünkü dediğim gibi bu mutfak ve lavabo bataryasının iki kat fiyatına neredeyse bu ürünün bundan fiyatını, yani iki adet mutfak veyahut da lavabo bataryası alabilirsiniz. Çünkü bu 600 küsuratlarda, bugün 630 TL'ye sipariş verdiğim için söylüyorum. Uzun bir araştırma yaptım. Bunu göndermiş arkadaşlar. Türkiye yazılmış poşetin yerine arkadaşlar. Made in Türkiye. Türkiye'de üretiyor tabii ki bu tarz bataryalarımız artık. Bu da güzel bir şey. Firma burada 0622 Sema tarihi atmış arkadaşlar. Markası da Sema. Burada zaten bizim banyo duşluk alanımız. Bu da su filtremiz arkadaşlar. Su filtreli. Burada iki adet sıcak ve soğuk su girişimiz söz konusu arkadaşlar. Şöyle bakıyoruz. Nasıl güzel. Yumuşak, güzel arkadaşlar. Burada da arkadaşlar bağlantı aparatları var. Bunlar ne işe yarıyor? Şöyle açacak olursak sizler için. Bağlantı parçalarını da göstermek istiyorum sizlere. Montaj yapmak isteyenler, şu an montajı gösteremeyeceğim. En azından montaj nasıl yapılır merakınızı gidermeye çalışacağım. Arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz bu parçamız iki adet karton. Şunlar conta arkadaşlar. Karton conta. Sert kartondan yapılmış. Bunu yerleştirdikten sonra şunu bunun üzerine yerleştiriyorsunuz arkadaşlar. Daha doğrusu ilk başta teflon bantla bunu duvara montaj yapıyorsunuz şu başlığı. Ve şu başlığı da ayarlarını yaptıktan sonra tabii ki bu yönü var arkadaşlar. Yani uzaklaştırıp yakınlaştırabiliyorsunuz. İkincisini de takalım göstermek açısından. Şöyle arkadaşlar. Yani bunların duvardaki mesafe ayarlı değilse şu yönler sayesinde ayarlayabiliyorsunuz. Yani hangi yöne düzgün getirirseniz uzaklaşıp yakınlaşıyor gördüğünüz gibi. Örneğin şöyle gösterecek olursam uzaklaşıp yakınlaşabiliyor. Bunu ilk başta bu uçları duvara montaj ediyorsunuz arkadaşlar. Montaj ettikten sonra tabii ki şöyle denk düzgün bir şekilde buraya hizasına gelecek şekilde yerleştirip contanızı da yerleştirmeyi unutmuyorsunuz. Contanızı taktıktan sonra bunu teflon bantla duvardaki su girişlerine montaj ediyorsunuz veyahut da kendirle arkadaşlar. Teflon bant, kendir fark etmez. Ve daha sonra arkadaşlar şu vidaları sıkıştırıyorsunuz gördüğünüz gibi. Tabii ki sıkıştırıp şöyle tek elle zor oluyor. Bir tanesini yapalım. Şöyle arkadaşlar bunu döndürerek sıkıştırıyorsunuz. Bir anahtar yardımıyla. Tabii ki duvardaki sabit olacak bu arada.
Ben göstermek açısından şu an elimle sıkıştırmaya çalışıyorum. Normalde duvardaki sabit olacak arkadaşlar. Vidanızı sıkarak montajını yapıyorsunuz ve kullanabiliyorsunuz. Ürün bu arkadaşlar. Dediğim gibi bize satıcı, daha doğrusu firmamız 3 yıl garantili olduğu dile getirilen Sema marka bir banyo bataryası musluğu gönderdi. Biz mutfak veyahut da lavabo bataryası bekliyorduk. Çünkü onun siparişini geçmiştik. Ama satıcımız bunu göndermiş. Benim açımdan karlı bir alışveriş oldu. Dürüst olmak gerekirse. Çünkü bunun fiyatı daha pahalı. Ama bu sefer ikinci bir ürün sipariş vermek zorunda kalacağım. Çünkü mutfak evye bataryasına ihtiyacım var. Ve tabii ki bunu mutfakta kullanamayacağım için benim için gerçekten zaman vakit kaybı oldu. Keşke satıcımız bu hatayı yapmasaydı. Yani uzun bir süreç, görüşmeler, yazışmalar, tabii ki kuponların iadesi, çünkü kuponlarla satın alındı. Ürünün maliyeti yaklaşık 350 TL'ydi yanlış hatırlamıyorsam. Kuponlar falan 200 TL'ye mal oldu bize. Ama biz bunu değil, mutfak veyahut da banyo bataryası değil, mutfak ve lavabo bataryası sipariş vermiştik. Maalesef firmamız bunu göndermiş. Hatalı mı? Elindeki son ürünü mü gönderdi bilmiyoruz. Çünkü firmalar genelde bunu yapabiliyor. Keşke bu konuda biraz daha hassas olsalar, dikkat etseler. Hem tüketicinin hem kendilerinin vakit ve nakit kaybını boşa harcamasalar. Bu gerçekten kötü bir durum arkadaşlar. Çünkü burada tüketicinin acil bir ihtiyacı olur. Örneğin kendim için söyleyeyim. Acil olarak mutfak bataryasına ihtiyacım var. Ama gel de işin içinden çık. İadesi ya da yeni siparişiyle uğraş. Bu kötü bir durum oldu. Keşke satıcımız bu hatayı yapmasaydı. Satıcımız bu hatayı yaptı maalesef ve tabi satıcımız arkadaşlar firma bu değil yani. Direkt firmasından satın almadık. Yani Sema firmasından satın almadık. Normal internet üzerinden alışveriş, satış yapan daha doğrusu bir internet satıcısından satın aldık. Ve internet satıcısı dediğim gibi ya hatalı gönderim ya elindeki son üründür. Gönderdi tarafımıza. Bakalım zaman neyi gösterecek. Anlatacaklarım bunlardan ibaret arkadaşlar. Sürçülisan ettiysem affola. Bu tarz videolar sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Lütfen beğenin, paylaşın, yorumlayın. Çünkü gerçekten sizlerin desteğiyle bu videolar ön plana çıkıyor ve sizden sonra izleyecek arkadaşlara yol gösteriyor. Sizin fikirleriniz, görüşleriniz çok önemli. Lütfen görüşlerinizi, fikirlerinizi esirgemeyin. Yine bir kargo açılışı olacak arkadaşlar. Malum bu aralar videolarımızın konusu su ile ilgili. Arkadaşlar tabii ki suyu tasarruflu halde kullanmak hem doğaya hem bütçemize yararlıdır arkadaşlar. Tabii ki suyu tasarruflu kullanabilmemiz için başta arkadaşlar evimizde damlatan bataryalardan kurtulmak, tamir etmek, düzeltmek, onarabilmek, onarılmıyorsa tabii ki değiştirmek. Eski sistem arkadaşlar Evin bataryaları söz konusuydu. Eski sistem bataryalardan kurtulmanın en iyi yolu nedir? Bu aç kapa sistemlere geçmek. Ben onları daha mantıklı ve daha tasarruflu buluyorum. Bu eski sistem elle döndürülen bataryalar bana göre gerçekten hem zahmetli hem açması hem kapatması hem de en ufak şeyde bozulabilmeleri conta olaylarından dolayı bu aç kapalar daha mantıklı. Tabii ki arkadaşlar bu bir tanıtım, reklam videosu falan değil. Kendi paramla evim için almış olduğum bir aç kapa batarya. Uyguna aradık arkadaşlar. Çünkü 3 aşağı 5 yukarı hepsi aynı. Herkes gibi bir etiket yapıştırır. Bazıları ülkemizde üretilir. Bazıları yurt dışından getirilir. Etiket yapıştırılır, satışa sunulur. Kargomuz şöyle poşet içerisinde geldiği için buralara biraz zarar görmüş. Tabii içindekiler sağlamsa önemli değil arkadaşlar. Biraz gecikmeli bir kargo geldi elimize. Satıcı ürünü geç gönderdi tarafımıza. Arkadaşlar 2 adet şu flexi boru, çelik halat kaplı flexi borularımız. Biliyorsunuz bataryalarda yani bağlantı aşamasında kullanılan borulardır bunlar. Maalesef bunlar çok kısa. Bunları kullanamadım. Eski borularımı kullanabildim. Satıcının bana gönderdiği yaklaşık 25-30 santim uzunluğunda borular. Bu borular gerçekten lavabonuz yani evye veya lavabo fark etmez. İçin yani yükseklik mesafesi varsa 25-30 santimlik borular işinize yaramaz, bilginiz olsun. Çünkü benim işime yaramadı. Keşke bunu biraz daha uzun gönderse satıcı firma, maalesef bu konuda biraz cimrilik yapıyor satıcı firma. Arkadaşlar ayrıca şuradan şöyle gösterecek olursak aslında iki farklı ürün siparişi vermiştik ama yine hemen 3 aşağı 5 yukarı aynı ürünü göndermiş. Şöyle bakıyoruz. Üstünde herhangi bir bilgi yok. Çünkü bunun kuğusu var. Bunun bilmem nesi var arkadaşlar. Biraz daha uzun olabiliyor bu aparatlar. Biraz daha kısa olabiliyor. Biz daha uzununu tercih etmiştik. Satıcı firma gecikmeli kargo yanı sıra bize kısa ürünü göndermiş. Bu lavabo ve evyelerde biliyorsunuz farklı başlıklar kullanılıyor. Biraz daha uzun olabiliyor. Biraz daha kısa olabiliyor. Bu evye için olacağı için arkadaşlar biraz daha uzununu sipariş vermiştik. Maalesef satıcı firmamız bunu göndermemiş. Satıcı firma şöyle baktığımız zaman burada farklı bir, normalde <laughs> ilk siparişimizde farklı bir poşetin içine koymuştu. Bu sefer farklı bir poşetin içine koymuş. Merak ettim. Çünkü ambalajlamayı kendisi yapıyor. Zaten belli oluyor. Şöyle baktığımız zaman bataryamızın üstünde herhangi bir amblem, reklam yok arkadaşlar. Dediğim gibi kimisi Çin'den temin edip kimisi de ülkemizden bunlar üretiliyor malumun üzerine. Temin edip işte kendine göre ambalajlayıp kendine göre etiketler yapıştırıp çuvallarını bu poşetlerin içerisine koyup tüketiciyle buluşturuyorlar arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman conta artığını gördük. Contamız sağlamdır umarım. Evet, conta yerlerimiz sağlam. Arkadaşlar şöyle baktığımız zaman sıcak soğuk çift su girişli. Bakalım eksik var mı? Şöyle çıkartmaya çalışıyoruz arkadaşlar.
Bu bilmeyenler için söyleyeceğim arkadaşlar. Şöyle bir açalım ilk başta. Sizlere yol göstermesi açısından. Dostlar, bunun montajını yapmak istediğiniz alana öncelikle rahatlık olsun diye söylüyorum. Tabii ki her yiğidin bir yoğurt yiyişi farklı olur. Bu konuda usta arkadaşlar mutlaka izleyeceklerdir. Bunun montajı nasıl olur? Onlar da fikir ve görüşlerini yazabilirler. En azından onlardan sonra izleyecek arkadaşlara yol göstermesi açısından. Arkadaşlar, benim fikrim, düşüncem yanılıyorsam dediğim gibi yorumlar açıktır, düzeltebilirsiniz. Öncelikle burada baktığınız zaman iki parça var arkadaşlar. Biri uzun, biri kısa uç olarak. Bu kısa ve uzun sebebi şu, benim düşünceme göre. İlk önce kısasını montajını yapıyorsunuz arkadaşlar. Contalı sistemin içinden su kaçırmaz. Ama su kaçıracağını düşünüyorsanız bir teflon bantla bağlayabilirsiniz. Ama contası kafidir diye düşünüyorum. Eğer yeni hortumlarını kullanacaksanız, eski hortumları kullanacaksanız, yani evyenizin veya lavabonuzun altındaki eski hortumları kullanacaksanız şu çelik fleksi boruları, tabii ki contaları gitmişse mutlaka bir teflon bandın şöyle kenarlarına sararak yararlanmanız, faydalanmanız daha yararlı olacaktır su kaçırması açısından. İlk önce kısasını montajlıyoruz arkadaşlar. Bir anahtar yardımıyla vidalıyoruz. Şurada iki adet deliğimiz var. Görüyorsunuz, sıcak ve soğuk. Tabii sıcak ve soğuğu şöyle baktığınız zaman, gerçi bunu yanlış yerleştirmişler. O size kalmış arkadaşlar. Hangi yönün sıcak, hangi yönün soğuk olacağını, genelde bu taraf sıcak olur. Tabii ki örneğin şu kısasını sıcağa bağlayabilirsiniz. Bağladıktan sonra uzunu bağlayacaksınız. Niçin arkadaşlar? Çünkü anahtarlama yaparken şurada görüyorsunuz anahtar yerini, kısasını montaj edip sonradan uzunluğunu montaj etmeniz daha yararlı, daha sağlıklı ve daha pratik olacaktır arkadaşlar. Ve daha sonra bunu da tabii ki evyenizin veya lavabonuzun altında bulunan küçük çeşmelere montajını yapıyorsunuz. Ekstra bir işlem yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Zaten contalı sistem. Güzel bir şekilde sıkıştırdıktan sonra yumuşak bir anahtarla sıkıştırdıktan sonra zaten su kaçırmaz. Buradan da dediğim gibi contalarınız yeni olduğu için su kaçırmaz. Eski sistemi kullanacaksanız su kaçırabilir. Çünkü buraya göre yapılmış. Eski sistem buraya uyumlu olmayabilir. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar şuradaki bağlantı parçanız zaten iki adet contası üzerinde contaların olduğuna dikkat edin. Contaları yerleştirildiği için arkadaşlar şöyle bastırarak vidalamanız, yani vidayı da şöyle elle tutacaksınız. Ona göre anahtar varsa elinizde tabii ki anahtarla sıkıştıracaksınız. Bunun da montajı bu şekilde arkadaşlar. Bastırıp etrafındaki vidayı sıkıştırıyorsunuz. Şöyle çıkartmamaya çalışıyorum ama mecburen çıkartacağız gibi. Şu üstündeki koruyucu kılıfı.
Tabii anahtar olmayınca biraz zor oluyor arkadaşlar. Onu da belirteyim. Bir de şu an elimde tutuyorum. Normalde lavabonun üzerinde montaj olsaydı daha sağlıklı olacaktı. Daha kolay olacaktı. Elde tutulunca biraz zor oluyor arkadaşlar. Yine montajını yapamadık. Baştan sağma yaptık. Amaç sizlere göstermek. Daha sonra arkadaşlar iki adet borumuzun buraya montaj olduğunu düşünün, hayal edin. Asıl buna geliyoruz. Bunu biraz satıcı firma kötü bir ürün göndermiş ama Allah'tan şurada bir yıldız tornavida yeri var ama işe yaramaz o yıldız tornavida. Bunu sıkıştırıyorsunuz arkadaşlar. Çok minik bir yıldız tornavida ucu açılmış ama pek işe yarayacağını zannetmiyorum. Yani şöyle gösterecek olursam kamerada ne kadar faydalı olur bilmiyorum. Tek vidayla arkadaşlar bunu sıkıştırdıktan sonra elbette yerleştireceğiniz alan evye veya lavabo diyelim. Yerleştirdikten sonra şu contamız yine daha önceki paylaştığım ürün gibi contamız dar arkadaşlar. Bilginiz olsun, biraz zor sıkışacak. Bunu yerleştiriyorsunuz ve bunu da lavabonuzun veya evyenizin altında bu vidaya yerleştiriyorsunuz arkadaşlar. Yerleştirdikten sonra anahtar yardımıyla şu vidanızı tekrardan şöyle sıkıştırmaya çalışıyorsunuz. Tabii sıkıştırabilirsek, vida yuvasına oturursa. Evet arkadaşlar, bu ucumuzda bir problem var. Vidamız yerine oturmakta zorluk çekiyor galiba. Tersini takacağız. Yıldız tornavida yeri açılmış ama maalesef vidanın dişleri kötü. Oturmuyor arkadaşlar. Böyle tersten takarsak daha faydalı olur. Çünkü doğru yönden vidamız, evet, bu tarafa da takamıyoruz. Gerçekten vidanın yuvalarını şöyle gösterecek olursam arkadaşlar, üretici firma vida yuvasını çok kötü yapmış. Ve bundan dolayı da tabii ki vidamız biraz zorlayacak bizi. Her iki taraftan da oturtturamıyoruz. Ne çeşmenin yani bataryanın üstüne oturtturabiliyoruz. Şöyle baktığımız zaman biraz fabrikasyon hatası var vidada. Buraya da yerleşmiyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Çünkü ucumuz kötü. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu ucu artık biraz zımparalamak mı gerekiyor bilmiyorum. Bir çözüm üretmek gerekiyor. Şöyle ucu göstereceksem arkadaşlar sizlere görmeniz açısından. Uç dişleri açılmamış maalesef. Şuradan başlıyor. Ucu işte ucun yani vidamızın şu civatamızın üstüne oturacağı alan yapılmamış arkadaşlar. Bundan dolayı maalesef vidayı oturtturamıyoruz. Şu şekil gösterecek olursam rahatlıkla oturuyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Ama diğer taraftan maalesef oturulmuyor. Acaba penseyle zorlayarak bu civatadan faydalanarak o açılmayan ucu açabilir miyiz? Onu Şu an elinde pense yok ama onu şekilde deneyebiliriz. Veyahut da zımparalayarak o fazlalıktan kurtularak belki vidamızı kullanabiliriz. Ama şu an görüyorsunuz arkadaşlar. Sona geldi ve durdu. O da üretici firma herhalde yıldız ucunu açmaya çalışırken büyük ihtimalle ondan dolayı hata yapmış, görüyorsunuz arkadaşlar. Vidamızın civatası bile çıkmıyor. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu şekilde vidalıyorsunuz contanızı. Bunu da evyenizin veya lavabonuzun altından yerleştirip şu vidayı şöyle sıkıştırıyorsunuz. Tabii ki civatayı sıkıştırıyorsunuz. Bu zaten şöyle yerleştirelim. Bunu zaten sıkışma alanı standarttır. Onun dışına çıkamazsınız. Şunu sıkıştırıyorsunuz arkadaşlar ve yerine yerleşiyor. Daha sonra bunu da montajını yapıyorsunuz, kullanıyorsunuz. Anlatmak istedim arkadaşlar. Belki merak edenleriniz, belki kendi bataryasını değiştirmek isteyenler vardır aranızda. Faydalı ve yararlı olur düşüncesiyle paylaşmak istedim. Sürçülisan ettiysem affola arkadaşlar. Bu tarz videolar sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Lütfen kanalımdan desteklerinizi esirgemeyin. Bu daha yumuşak. Diğerine göre daha yumuşak. Yine burada da şöyle baktığımız zaman şurada biraz fazlalık var. Daha önce sipariş verdiğim ürün en uygunu bu olduğu için bunu aldık arkadaşlar. 340 liraya satılıyor. Tabii biz kupon falan kullandık. Pahalıdır. Daha ucuza bulabiliyorsanız alın. 340 lira bence kargo dahil biraz pahalı bana göre. Dediğim gibi ben kupon kullandığım için bana biraz makul geldi, aldım. Yine de tercih sizin. Bu diğerine göre daha yumuşak. Diğeri biraz sert arkadaşlar. Bu daha güzel. Tabii ki marka olmadığı için marka falan yok. Firma falan yok. Dediğim gibi kendisi bir yerden temin edip ambalajı satıyor. Satıcı firma. İkinci ürünümüz ilkinden fena değil. Memnun kaldık. İkinci ürünümüzü de aldık. Yine dediğim gibi arkadaşlar tanıtım falan değil. Reklam değil. Kargo geciktirmesi kötü oldu. Ama paramızı aldığımız bir üründü ve sizlere karınca kararınca göstermek, anlatmak istedim. Umarım faydalı ve yararlı bir olmuştur. Sürçülisan ettiysem affola arkadaşlar. Bu tarz videolar sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Lütfen desteklerinizi kanalımdan esirgemeyin. Beğenin, paylaşın, yorumlayın. Eksikleri varsa yorumlar hepinize açıktır. Fikir ve görüşünüz yoksa dahi bir nokta bir kalp bırakırsanız benim için çok değerli, videoların plana çıkmasını istiyorum. Bu da sizlerin desteğiyle beğenip paylaşmanız, sosyal alanınızda desteklemeniz, arkadaşlarınıza önermeniz ve tabii ki yorumlamanız, bildirim butonunuzu açmanız, abone olmanız benim için çok değerli. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle. Esen kalın dostlar.